Evet dostlar, bugün beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi büyük konser günü yaklaştı ve geldi. Akşam Reynmen Tonhalle'de bizlerle birlikte olacak. Ee, soundcheck için hazırlıklar başladı. Bizler de e, an an takip ediyoruz. Kendisini de takip ediyoruz. Hem sosyal medyadan hem de kameramanımızla Mehmet abiyle birlikte devam ediyoruz. Bakın soundcheck hazırlıkları başladı. Bir de siz izleyin. Reynmen konseri öncesinde valla ben bile üşüdüm Reynmen, ee, ama sevenlerin bir saat iki saatten beri buradalar ki onlardan bir tanesi bu.
Benim.
İsim?
Merhaba, benim adım Beyza.
Beyza kaç saatten beri? Bir saat oldu herhalde değil mi?
Bir saat oldu, evet, bir saat.
Üşüyor musun?
Biraz.
Değer mi?
Değer. Tabii ki de değer.
Vay. En çok sevdiğin şarkısı?
Pare.
Aha, değişik. Biraz söyler misin?
Sesim çok kötü ama.
Önemli değil benim de.
Yok, inan.
Beraber söyleyelim.
Tamam.
Evet. Senin adın?
Oh, ben, Büşra ben.
Hı.
Büşra ve Beyza ee, Pare'yi söyleyecek.
Ve kardeşimiz de var, Binnur.
Onun da çok selamı var Reynmen'e.
Evet, çok selam.
<laughs>
Reynmen herkes selam söylüyor.
Evet.
Bugün e, peşinden koşturduk bir o tarafa bir bu tarafa, yakalayamadık. Herhalde burada yakalayacağız şimdi.
İnşallah biz de burada göreceğiz.
E, storylere bakıyorsun mübarek insan. Ya insan bir cevap yazar ya. Allah'ım ya Rabbi, storylerin hepsine bak.
Ama şimdi o da buralara kadar gelmiş. Buradaki vaktini değerlendiriyor.
Ve uçakla geldi rahat rahat.
Anı çıkartıyor yani. Anı yaşıyor adam.
Hadi fareyi söyleyelim. Anı yaşıyor. Ben de olsam çok güzel, sevenlerim olması çok güzel olurdu. Helal olsun, bu başarı sana yakışır.
Bana ne kadar dayanamam ağlamada derdim olsa bile benim olmasan
Uzakta olsan dayanamam derdim olsa bile. Benim olmasan bile. Benim olamasan bile.
çok kötü.
<laughs>
Evet, çok güzel güzel. Çok güzel, çok güzel. Buradan adınız?
Yok, sağ olun.
Adınız?
Melek.
Melek. Ee, Reynmen kaç saatten beri bekliyorsun? Bir saat oldu mu?
Valla biz saat on ikiden bu yana Münih, Münih'teyiz.
Neredesin ki normalde?
Augsburg'dan.
Augsburg'dan geliyor. Aşağı yukarı kaç kilometre? kırk beş mi? elli mi?
O civarlarında.
Nasıl? Değer mi sence?
Yüzde yüz.
Yüzde yüz değer. Ben bu soruyu soruyorum ya. <laughs> Sen neyin ama derdin ne diye soruyordur kesin kendi kafasına göre ama olsun Reynmen. Seni seviyoruz. En çok sevdiğin şarkısı?
Eh, Valla hepsini seviyorum ben aslında. Özel bir tane yok, değil.
Sesin güzel gibi geliyor. Yemedi, yemedi bu sefer <laughs> yemedi. Olsun bakalım. Biz devam ediyoruz. Soundcheck'te bakalım neler göreceğiz. Soğukta bekliyorlar Reynmen senin için. Çünkü sen buna değermişsin.
Yalan söyleme, gözlerime bak. Bana değil, Reynmen'e.
Bakalım.
Ne diyeceksiniz? Reynmen izleyecek şimdi.
Efendim?
Reynmen şu an karşında olsa ne diyeceksin?
Reynmen karşında şu anda olsa ne derim? Hava soğuk ama senin için değer. Kızlarımız için değer. Aldık kızlarımızı geldik. Türkiye'de de konserine gittik. Burada da yalnız bırakmıyoruz.
Doymadınız yani.
Doymayız.
En çok sevdiğiniz şarkısı hangisi?
Doyulmaz. Leyla.
Leyla, Leyla. Biraz söyler misin?
Yapmayayım ben onu ya.
Niye ya?
Bilmiyorum, reyting almazsınız yani.
Tamam o hayır hayır o tamam o güzel söylüyor da anladık. Kötü nasıl söylenecek onu merak ediyorum.
Öyle mi? Beraber beraber söyleyelim.
<laughs> Yok hadi hadi beraber söyleyelim. Hangisi?
Söyle Leyla.
Leyla, Leyla.
Leyla.
Ee?
Evet. Devam.
Sana Mecnun'um ama geri dönemem. Ne yapsam nafile.
Nafile. Bomboş.
İyiymiş ya. Kızların hangisi?
Bu kızım Yağmur.
Gel böyle. Yağmur çok mu seviyorsun? Korkma ya, mikrofon bu.
Evet.
Senin bildiğin şarkısı ya da bilmediğin.
Hepsini biliyorum.
Biliyorsun.
He.
Hangisi? Mesela bir tane bir şey söyle.
Ela.
Söyle. Ela na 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 na.
Söylemeyeyim ben.
<laughs> Ya ben de müziğini biliyorum. Reynmen kusura bakma da Leyla'yı pek fazla şey değil. Gel sen de başka. Adın ne?
Beyza.
Hemen hemen oraya da geliyoruz. Adın?
Beyza.
Abi ne yaptın?
Beyza. Sen biliyor musun şarkılarını?
Evet.
Şu an karşında olsa ne diyeceksin?
Bilmem. Hani onun için burada donmaya değermiş şu an.
Oo, kimse benim için beklemedi bu soğukta Reynmen. Bak bak sana söylüyorum.
O gözler sen, o gözler sende yok ama.
Kıymetini bil. Kıy Gözler. Sesin hiçbir şeymiş. Sırf gözlere geliyorlarmış söyleyeyim yani.
Yok ya, kardeşim olur kendisi.
Vallahi çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Başka? Sen bayağı zamandan beri bekliyorsun. Gel kardeş. Bu en büyük fanatiklerinden birisi olabilir. Adın ne?
Şefik.
Şefik. E, sen ilk bekleyenlerdensin.
Yani ilk konserim e, Reynmen'le ilk defa geliyorum.
Gördüm ben seni burada bak.
Hiç görmedim. Hiç
Dinlemedim deme.
Yo, dinledim tabii. Dinledim de hiç konserlerine gitmedim.
Hı?
Nasip kısmet olmadı. Öyle.
Heyecanlı var mı?
Çok.
Sahnen süper Reynmen, haberin olsun. Onun için de arkadaş burada en önce bekleyenlerden. Şu kalabalıktan önce buradaydı, ben gördüm. Şefik'ti değil mi?
Şefik, evet abi.
Şefik ne dersin karşında olsa?
Karşımda olsa yani ne diyebilirim? Fotoğraf çekilmek isterim. O kadar.
Mütevazi Şefik yani. Bu kadar.
Heyecanlıyım.
<laughs> Hadi bakalım devam edelim. Reynmen karşınızda olsa ne diyeceksiniz? Gel bak burada burada bak. Gülüyor, bu bir şey diyecek. Bu bir şey diyecek, gel gel.
Hayır.
Yanında olsa ne diyeceksin karşında olsa?
Ne diyeceksin söyle.
Ne diyeceksin?
<laughs> Ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Ee, merhaba derdim.
Niye geldin buraya?
Onu çok sevdiğimi söylerdim.
Evet. Evet.
Ee, şarkılarını bayağı beğendiğimi söylerdim.
Biliyor musun şarkılarını? Tamam bir tane söyle.
Ee, <laughs> Yalan söyleme, gözleri ela bu kez.
Her. Çok karıştırdı. Dur dur karıştırdı değil mi? Yalan söyleme, gözleri Ela bu kez.
Gözleri ela bu kez, gözleri ela.
Bence karıştırdı gibi. Sizce?
Karıştırdı.
Ne söyledi mesela?
Heyecan yapıyorum. Bugün doğum günüm var.
Leyla dedi.
Aa, kaç yaşına girdin?
yirmi bir.
Sorulmaz derler ama ben sordum yani yirmi bir.
Evet.
yirmi bir yaşında kim, sen mi aldın bileti kendine?
Evet, <laughs> maalesef.
Bu kadar nankör arkadaşları var. Sen arkadaşısın herhalde.
Yok, arkadaşı değilim.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel bir gel lütfen. Lütfen. Bu kadar işte doğum gününe normalde sen almaman lazım.
Evet, öyle normalinde.
Olsun ya olsun. İns- Sen kendini e, hediyelendirdin.
Evet.
İnşallah güzel bir konser. Güzel de eğlenirsin.
Evet. After Show partisine de gideceğim.
Aa, oraya da gideceksin.
Evet tabii.
Doymayacaksın yani.
Evet.
Neyse. <laughs> Sen hayranı mısın?
Efendim? Evet.
Şarkılarını biliyor musun? Bunun gibi değil ama. Karıştırmıyorsun.
Yok, ben de karıştırırım. Yok.
En çok sevdiğin?
<laughs> Ee, Leyla.
Leyla.
Hı hı.
Herkes Leyla'yı seviyor. Belki ikinci part bir Leyla gelebilir. Ama diğer şarkıları da güzel arkadaşlar. Devam edelim.
Çok az kaldı, çok az. Son yarım saatimiz.
Ve yanımızda Kral Reynmen. Abi hastayım sana.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Hoş geldin Münih'e.
Hoş bulduk.
Dışarısı Tonhalle dışarısı yığınak sizi bekliyorlar.
Çok iyi.
Genç kızlar, genç erkekler, ne diyeceksin?
Abi çok mutluyum. Yani Avrupa'da böyle karşılanmak inanılmaz. Heyecanlanıyorum her seferinde ilk konserdeki gibi.
Münih, Münih, Münih'i gezdin. Biz peşinden dolanıyoruz. Artık helikopter kiralayacaktık.
Evet.
Story'de de koyduk. Mükemmelsin. <laughs> Ve de mütevazisin. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Ee, Avrupa'da konserler ayrı, Türkiye'de konserler ayrı.
Evet.
Seyirciler arasında ne farklılık var? Yani şöyle, ciddi misin?
Avrupa daha enerjik abi. Bunu söyleyebilirim çünkü e, galiba burada olmak onlar için e, daha kıymetli. Bizim burada olmamız onlar için daha kıymetli gibi. Yani Türkiye'de her an ulaşılabilir olmak ya da Türkiye'de yaşıyor olmak fikri onlar için çok o kadar e,
Farklı bir duygu ya.
inanılmaz gelmiyor belki onlara. Yani o yüzden ben de bir süredir buralardayım. Çok da keyif alıyorum.
Daha devam mı? Avrupa.
Son iki tane daha.
Bu enerjiyi nereden buluyorsun?
Sizlerden falan.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Bir de bir şey, son bir şey daha soracağım.
Evet.
Son bir şey daha soracağım. Şimdi Münih'ten sonra neresi var?
Kopenhag, sonra da İsviçre, Zürih, Dilayla.
Bu kadar.
Evet.
Daha devam yani.
Evet.
Eyvallah. Son kez ne diyeceksin Münihlilere?
Ich liebe dich.
Oo, o arası ayrı.
E, danke. Bitte. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Umarım Umarım çok bekletmemişimdir. Telafi edeceğimden emin olabilirsiniz. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz tekrardan. Kendinize bir alkış alabilir miyim sizlere? Çok iyi. Münih zıplar mısın benim için? Zıpla! Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Gözlerime bak bu kez. Gözlerime bak. Nasıl oldu gözlerine kandım. Nasıl oldu gözlerine kandım. Döner başım yine gözlerine bak. Çünkü gözlerine bak.